Furkan Arası Solgun Papatyaları bölümünden <laughs> yeni bir kare. Şu an yanımda Berkan Özüner'le beraber uçaktayız. İkimizin uçak korkusu var. Hadi benimki biraz yükseklik de bu Avel çok korkuyor. <laughs> Ve ikimiz yan yanayız ve uçak 3, yani çift koridorlu, şöyle o kadar büyük. Ama bir kişinin yanı boş, kimin? Benim.
Şu an öyle şey tribi var üzerimde. Süpermarketlerde oluyor böyle. Yoğurtla bulaşık veriyor. Eşantiyon ürün veriyorlar amaçsız.
Ne?
Biliyorsun değil mi onu? Şu an o evet.
Yanında, kolanın yanında falan. Ne alaka?
Ama alakasız olandan geçti. Şu an kendimi öyle hissediyorum buradayken. Yoğurtla bulaşık dedi.
Bunu keseceğim.
Kes.
Gençler selam. Şu an biz Malezya'ya geldik. Kuala Lumpur Havalimanı'ndayız. Hava ne kadar sıcak. Ya ben bir Adanalıyım, dilim damağım kurudu. Yemin ediyorum böyle bir sıcak yok ya. Hem baksana ya nasıl terledik şu an. İşlikleri çıkarttım, ben tuvalette bıraktım. O da çöpe attı işliklerle. Burada işe geldik. Montları falan zaten dünkü koçumuza bıraktık. Şimdi bir tane koç ağırladık. Fakat koçumuz 63 yaşında. Sıkıntı o değil. Sıkıntı şu an bulunduğumuz yerden yaklaşık 56 kilometre uzakta olması. Oraya gideceğiz şimdi. İnternetimiz falan yok. Sadece elimizde bir adres var. Bakalım bulacağız. Saat 3'te her gün masa tenisi oynuyormuş koçumuz. Yetişemedik. Saat 3'e geliyor. Gidip onunla oynamak istiyorum şimdi. Trafik ters şerit bir de. Çekiyor musun otostop?
Ne?
Otostop çekiyor musun?
Hayır.
İyi lan, güler yüzlüler.
You my friend. You today you give me.
Yeah, but other friend.
Never mind, it's all. I help you.
Yeah.
Today free. Go to KL.
Yeah. Yes, I help you, but because this gift, this
Siktir lan.
Huh? You must give something.
yeah, no glass, maybe this.
You know? This girl.
Yeah. Yeah, why?
This girl.
Arkadaşlar şu an otostop çektik, bir taksideyiz. Abi bizi aldı ama <laughs> yardım karşılığı bir şey bize çarpıyor. Berkan'ın gözlüğünü çarptı. <laughs> Yeah, good. Rekor.
Huh?
Burası aşırı sıcak. Yemin ediyorum ölüm sıcağı. Böyle bir şey yok ya. Sizce Berkan gözlüğü gidecek mi? Berkan ne diyorsun?
What this one?
Yüzüğü verdim. Gözlüğü alacağım.
Azıcık. Rings.
Belgium?
Yeah, cool rings. No glass, maybe rings.
No.
<laughs> Berkan gitti gözlük.
This one okay.
Vermem o. No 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 no.
Me, I don't have.
Vallahi geldi Hintli.
Where are you going?
Yeah?
Where are you going?
Chinatown.
Chinatown, can. 20 ringgit, okay.
Yeah, but no. 20 ringgit?
Ah.
No, hitchhike, no money. No, I haven't money.
How much?
No, never.
You're zero.
Zero.
Oh, that mean, huh?
Yes, hitchhike.
With ball.
You wait here. The bus coming.
Yes.
You stop. Straight go Chinatown.
Bus, how much?
Bus is 2 ringgit.
2 ringgit.
Ah.
Okay, student?
No student.
No student, no, okay. 2.
All must pay money.
Chinatown. How much minutes?
Maybe half an hour.
Okay.
30 minutes, okay?
Okay, thank you.
Oh, you come. Okay, you wait here. The bus coming.
Okay. Kardeşim Hintli'yi görüyor onu nereden koştu? Gençler bizi Jack amca bıraktı o siyahi abi. Şu an bakın şöyle göstereyim. Şurada Petrona ikiz kuleler bakayım görünüyor mu?
Baba.
Tamam.
Buradan hepsini
Çocuğu gördün mü? Hani lan burada otostop kolaydı? Hani lan? Gene kolay değil ya. İki erkek olduğumuz için.
Hiçbir yerde kolay değil.
<laughs> İki erkek olduğumuz için sıkıntı herhalde. Gel biraz ilerleyek de şu köşeyi de alalım. Dayı arkaya arkaya. Arkaya. Arkadaşlar var ya sıcaktan yemin ediyorum nefesimiz kesildiydi. Tam otostop çekiyoruz kimse almıyor. Bir de diyorlar ki Chinatown neresinde? Bizim de arkadaşlar orada. Dedi Chinatown'a gelin. Ona şimdi şey yapıyoruz da bir tane abi sağ olsun yolda çevirdim. Kıpkırmızı ışıkta duruyorlar. Dedim abi bizi götürmüşsün falan. Sağ olsun yardımcı oluyor bizi Chinatown'a götürmeye. Burada var ya gerçekten çok büyük bir sıcak var. Bir de arkadaşlar buranın para değeri ringgit. Bir Türk lirası bir ringgit'e tekabül ediyor. Hemen paramız aynı yani. Vizesiz. Bak hadi bize kaç gün vize verdi lan bunlar?
Bilmiyorum ki.
Hiç bakmadık ya.
90 gün herhalde.
Ya 30 gün ya 90 gün arkadaşlar. Vizesiz. Havalimanında hiçbir sıkıntı olmadı. Çantamıza bile bakmadılar. X-ray'e hiç bakmadılar. Nerede kalacaksınız, dönüş biletiniz var falan diye. Hiçbir şekilde sormadılar. Ondan önce Malezya bir de değil. Türk pasaportu Malezya'da güçlü diye filan. Büyük ihtimal daha bokunu çıkartmamış bizim Türkler. Ama yakındır yani. Hepimiz buraya geldiğimiz için çıkarttık şimdi. Size şöyle biraz şehri göstereyim diyeceğim. Kamera yanıyor. Sıcaktan yemin ediyorum kamera yanıyor. O değil de bayağı yeşillik var ha. Her yer ağaç.
Evet, her yer yeşillik ya.
Burası Çinlerin yaşadığı pazar gibi yer. Chinatown deniyor. Bir yanda da adam dedi hatırlamıyorum da. Aa o şunun güzelliğine bak. Oğlum kumaş olarak da çok iyi ya.
Kumaş olarak.
Çektin lan, ne yaptın?
Çekme. Biz bunu komple götürüyoruz abi.
Bir de burada yanda Malezyalıların böyle pazar varmış. Oraya ne dedi? Hatırlamıyorum hemen yanında. Sorry. Kestane pişisi gördün mü? Yok kestane değil lan bu. Kestane lan.
Aynen.
Başarılı.
Aynen.
Öyle şimdi.
Kestaneyi böyle pişiriyorlarmış valla. Biz Türkiye'de demek yanlış yapıyormuşuz. Gençler şu an biz Turgay'la buluştuk burada. Neydi Instagram?
Topu uçurtma.
Ha. Takip edersiniz artık. Burada 2 aydır kendisi buradaymış. Pazar günü ayrılıyor bize. Şöyle bir Hint tapınağı gösterdi. <laughs> Yemek sırası beklerken biz <laughs> dayımla beraber.
Bedava yemek.
Ya güvenlik dayım bile gelmiş ya. Oğlum biz nasıl katlayacağız?
Yüksek insanların ayakkabı.
Okay, thank you. Thank you.
Güzel.
Ha. Adamsın lan.
Böyle sonra.
Thank you. No, no, no. Thank you.
Çok mu büyük o?
Kanka onu yeme.
Valla.
Ben biliyorum onu.
Ötekinden alayım mı?
Al al, geri kalan hepsinden al. Arkadaşlar daha önce gel gel. Daha önce Hindistan'dan alışık olduğum için. Allah'ım bu tadı hiç özlememişim ya. Bir şey. He. Oğlum çalmasınlar ayakkabıyı.
Bizim çoraplar çok tutuyor.
Ha.
<laughs> Kamera dursun.
Kamera burada sabit kalsın.
Çıplak ayak yürüyeceğim. Furkan seninkiler önde dursun da çağırırlar seninkileri çağırsın.
Oğlum şuraya koy lan. Ayakkabıyı şuraya koysana. Bak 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 şu keseyi al. Koy ayakkabıyı. Ha, ayakkabıyı içeriye koy.
Sığmaz mı buna?
Ya sığdığı kadar oğlum. En dibe kadar it. Thank you.
Pardon, siz Hintli misiniz? <laughs> Aha, bu da farklı bir numara. Senin sıran mı geliyor şimdi? Ha. Biraz değişik bu inançları Hindistan'dan daha önce çok gördüğüm için artık merak etmiyorum. Hayda. Hayır, bunu istemiyorum. Arkadaşlar siz şimdi bizi Malezya'da sanıyorsunuz ama yalan.
Biz bayağı mahallemizdeyiz.
Burada biz kendi mahallemizdeyiz, baksana.
Burası Adana, Adana, Hürriyet Mahallesi.
Kamerayı ver abi, diğer Türkleri göster.
Bak bak. Burada bak.
Şimdi size diğer Türkleri de göstereyim ben. <laughs> Burada 1, 2 kendimden, 3, 4, 5.
4, 5.
Tamam, devam ediyoruz şimdi. Aha, 2 tane daha burada varmış. <laughs> 2 tane 6, 7.
Arkadaşlar vallahi Malezya değil ya. Bura Adana Gazipaşa Mahallesi.
Burası da benim tezgah. İsmail var burada da. Burada 8 oluyor zaten. 8. tezgah.
Bak bak.
Nazar boncuklarımız böyle.
Şöyle Instagram'da tut.
Instagram burada arkadaşlar, takip edebilirsiniz. Şöyle uzun tutayım kanka, görsünler.
Tamam.
Burayı durdur.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da birkaç tane daha Türk var. Burada herkes böyle boncuk satıyoruz. Biz de yarın tezgahımızı kuracağız. Sonra demeyin Malezya. Vallahi biz Adana gibiyim ya bak.
Adamın buraya geldiğini falan bilmiyordum. Burada oturuyorum, bir baktım karşımda renkli pijama.
Tezgahına dedim çökeceğim. Bak herkes burada böyle. Elle bizim Türkler boncukçu. Ne oldu, sattın mı?
1 lira abi. Abi 1 lira. Ne alırsan 1 lira abi.
Ya adam üşenmemiş Malaysia yazmış ya. Dünyayı Tugaylar yönetsin artık. Dur bunu da yapayım, kopuk uçurtma. Buralar durduracağım kopuk uçurtma şeyini. Sen ne yapıyorsun, tezgahın nerede?
Tavuk koy bana, şombo tavuk koy.
Bak bir tane daha Türk var şimdi. O Türk de burada kostüm giyiyor. Günlüğü 1500 dolar falanmış. Arkadaşlar bir Türk daha. Bak. <laughs> Baksana ya, milleti gaza getiriyor. Millet de böyle fotoğraf çektirerek çok güzel paralar falan kazanmış. Hatta yanında adam çalışacak. Bırak şöyle. Berkan gidelim mi koça? Hadi gidelim. Bizim bu gece koçumuz var. Bunlar hostelde yatıyor, biz koçta yatıyoruz. Bunların parası var. Biz de bakayım burada tezgah açıp geçmeyi planlıyoruz. Böyle hepimiz Türk aynı sokakta yaşıyoruz yani. Sonra demeyin gurbetteyiz falan diye.
Ondan sonra karta falan bastılar. Kart aşağıda kaldı.
Kimse bakmadı mı?
Çalışmıyor galiba ya.
Hey.
Hi. Arkadaşlar şu an koçumuzun evine geldik. 63 yaşındaki dediğimiz adam bizi çıplak karşıladı. Oha, adam nasıl çıplak. Ha, odasını kiralıyor. Şu an bizden para almasın mı? İyi şey yeri var, mekan. Güzel bir sitede oturuyor arkadaşlar, güvenlikli filan. Yeah, Furkan. Furkan Aras. Couchsurfing.
Furkan, is it?
Furkan Aras.
Furkan, huh?
Yes.
Yeah. When do you land in KL? When do you landed in KL?
Landing?
Yeah, KL. Kuala Lumpur.
Yes. First day.
Just today.
Yeah.
So you go to the Chinatown.
Yes.
How do you find the Chinatown?
My friend is there. Hostel.
Değişik bir ev. Kapatayım şimdi. Gene açarım. Açamazsam bugün bitti. Kendinize bakın. Görüşürüz arkadaşlar.